Hadi gidelim.
Hadi kalk kalk banyonu yap güzelce, hadi kalk.
Gidelim.
Kalk oğlum kalk.
Gidelim gel.
Kalk oğlum güzelce gidelim de banyonu yap. Hadi kalk. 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 Kalk kalk.
Hadi bıcı bıcı bıcı.
Hadi bıcı bıcı yapalım bir kalk. Kalk.
Bıcı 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 yapacağız.
Kalk. Ya kalksana oğlum, bıcı bıcı yapalım da gidelim.
Hadi dişleri gösteriyoruz o zaman. Dişleri gösteriyoruz. Hi hi. <laughs> Hi hi.
Hadi kalk kalk.
Hadi banyoya.
Hadi kalk kalk banyonu kalk güzelce banyonu yap kalk. Kalk.
Ters yaptım. Banyoya hadi.
Kalk hadi.
Gidiyoruz. <laughs> Bob, oğlum.
E kim banyo yapacak?
Oğlum.
Banyoyu kim yapacak?
Burada Bob zaten ölü taklidi yapıyor. <laughs> Bob, banyoya, bıcı bıcı. <laughs> Ölmüş, ölmüş.
Ha, ölmüş bu.
Evet.
Tamam o zaman banyo yapmaya da bilir.
Banyodan kurtulmanın yolu ölü taklidi yapmaktan geçer. Dıdım. Ay çok fena. Gelmiyor musun?
Kalk kalk.
<laughs> Gelmiyor musun?
Ben yaşamıyorum ki şu anda. <laughs>
Hadi banyoya. Hadi banyoya. <laughs> Tamam. O zaman seni gıdışından öpüyoruz. Banyoda yaptırmıyoruz. Hoşça kal. Hoşça kal. Bob, banyo yok. Banyo yok yok.
Hadi, hadi gel çişimizi yapalım hadi.
Yok banyo.
Hadi kalk.
<laughs>
Heh.
Çiş deyince hemen kalkıyorsun değil mi? Yakışıklı. Tatam. Hani ölmüştün sen? Hoşça kal. Oy şu suratını sevelim senin.